Arkadaşlar merhaba. Bir yeni videodan daha herkese selamlar. Videomuza başlamadan önce sizlerden ricam, hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir, sayfamızı takip ederse sevinirim arkadaşlar. Yorum morum bir şeyler yazın arkadaşlar. Desteğiniz önemli. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok yorum, o kadar YouTube tarafından videolarımızın izlenmesini sağlıyor. Biliyorsunuz abone olmak, yorum yapmak ücretli değil. Her şey, hepsi ücretsiz bunların. Sizlerden ricam abone olup yorum yapar, videoları beğenirseniz sevinirim. Uzun bir zamandır video yapmıyorduk arkadaşlar. Videonun başında da şöyle 1-2 dakika, 1,5 dakika falan hiç ses çıkartmadık. Kararsız kaldım, video yapayım mı yapmayayım mı, yapayım mı yapmayayım mı diye. Sonradan dedim biraz video, dedim ki yapayım, uzun zamandır yapmıyoruz. Vaktimiz olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavruların hepsi büyüdü. Hepsi uçum çağına geldi ama hepsinde şeye girdiler. İnce tüye girdiler. Boyundan aşağı hep Diken gibi hayvanların boyunları hep yeni yeni tüyler geliyor. İnce tüye girdiler. O yüzden bir de havalar erken karardığı için bir de geç aydınlanıyor. O yüzden yetişemiyoruz. Büyük ihtimal bu yavrular tüyden çıktıktan sonra kovalayacağız yavruları. Şu boz dişiyi arkadaşlar yeni getirdim. Bunu izleyip aldım arkadaşlar ben. 1,5-2 saat uçuyor. Çok da güzel oynuyor. Atışları matışları, fişeği falan çok iyi. Metrajlı böyle 20, 30, 40 metre. 8-10 taklanın altında oynamıyor kesinlikle. Altı dolu bir dişi arkadaşlar. Gidip canlı canlı izleyip öyle aldık, sahiplendik arkadaşlar bozu. Şimdilik kanatlarını makasladık. Bir kendine gelsin. Aldığımız yerde bir de biraz kırgın da hayvan uçtuğu zaman. Ona rağmen iyi de oynadı hayvan. Ve bu hayvanı bir aydır uçuruyorlar arkadaşlar. Aralıksız bir aydır da uçuyordu bu hayvan. Bak. Ona rağmen hiçbir bozulma mozulma yoktu. Aldığımız yerde tanıdık bir yer arkadaşlar. Şu sarımız kanada girmişti. Tekrar işte baş kanatlarını geri verdik ona. Baş kanatlarını yarım yaptı. Çırpınan çapraz kardeşiyle eşleştirdim onu. İkisi aynı renk gördüğünüz gibi bakın. O da vakit bulamadığımız için açamadık onu da. O da sersem. Çok güzel renkleri oldu. Antika sarılar oldu bunlar. Bildiğiniz antika oldu yani. Ben hiç böyle bir sarı görmemiştim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Biraz daha şey olsaymış bozkirli olacakmış. Öndeki dişiye bakın. Anneleri bunların kaplama bozkirliydi. Kanalımızı takip eden arkadaşlarımız bilir. Babaları kalem sarıydı. Bunların ortanca kardeşleri, yani ikisinin ortasındaki yuva kardeşi portakal sarı. Beyaz perçemlinin eşi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarıları görüyorsunuz değil mi rengini? Dişi biraz daha şey olsaymış, zorlasaymış bozkirli olacakmış neredeyse. Ve bizim limon sarı yavrumuz. Bu limon sarı.
Pardon, bu çaparmış. Evet, bu çapar sarı. Boz dumanlı ak kuyruk. Ve şu gördüğünüz gökün yanındaki limon sarı var ya. Üçü kardeş. Limon sarıyla bu çapar sarı yuva kardeş. Boz dumanlı ak kuyrukta bunların bir üst yuvası. Bunların babayı size anlatmıştım arkadaşlar. Bunların babaları Avrasya Kupası'na uçmuş. Derece yapmış bir sarı. 30 metre, 40 metre, 9-10 takla. Şanssızlığı babasının rüzgarda uçmasıydı arkadaşlar. Yani Avrasya Kupası'nda derece yapmış bir babaları var. Bunlar babalarının yarısını yapsalar keyfinden izlenir yani. Acayip keyif verirler. O kadar diyeyim size. O sarıları da uçuracağız arkadaşlar. Kendi alalarımız. Şu öten erkeğe antrenman vereceğiz. Kanatları gelsin iyicene bir. Baş kanatları yarımdı. Onu yatırdık işte. Kanada girince teke uçuruyorduk biliyorsunuz. Tekrar antrenman vereceğiz. Dişiyi büyük bir ihtimal uçurmam. Çünkü dişi beni burada yorar terasta. Çünkü çok sıka girmiş. Açacağımız zaman vakit bulamadık. Açamadık. Şu boz paslı yavrumuz. Bakın tüyde olan var ya. Adana'dan gelen bozla benim gök kızıl dişinin yavrusu. Boz paslı kızıl göz vermiş arkadaşlar. O gözler kızıl, buradan belli olmuyor. Onun kardeşi de şu baştaki ala var ya, evet. Boz kır kanat akkuyruk. Evet. Bu da paslı ama bu normal gözü. İkisi kardeş. Beyazlar, teke uçurduğumuz beyaz mavi boncuklu işte. Alaların kardeşi. Abisi. Ala abi. Gök alayla beyazın yavrusu. Bunu teke uçuruyorduk. Daha önceki videolarımda da bilirsiniz. Bahsetmiştim sizlere. Alaların yavrularını oynar başlarlar. Teke düşerler. Sonra bir boşaltırlar arkadaşlar. Sonradan tekrar doldururlar. Şu an bu boşalttı. Bunu tekrar doldurmasını bekliyoruz. <clears throat> Erkek bir yavru verdi güzel. O da tüyde kuyruğu muyruğu hep dökmüş.
Onun kardeşi de, alt yuva kardeşi de şu beyaz arkadaşlar. Bu da dişi. Maşallah erkek bozan cinslerinden kocaman bir dişi arkadaşlar. Bu da tüyde, acayip tüyde. Kuşlarda paça maça kalmamış, görüyorsunuz değil mi? Bizim daha sonra hangisiydi? Dur. Bir alamız daha var. Onların alt yuva kardeşleri. Onun ayağında boncuk yoktu. Bakayım bir. Yok, bu değil. Şu boz alayla takma kuyruk var ya. Onunla bakın ayağına da bunun ben mavi boncuk taktım ki karışmasın diye kardeşlerim. Bir mavi boncuk daha olacak. Alalardan suyu içmeye mi gitti? Yok pardon. Bu evet. Bu boz alayla takma kuyruk alayla evet şu. Şu gördüğünüz bozkır kanat akbaş. Bunda da mavi boncuk var. Bunların ikisi kardeş arkadaşlar. Şunların ikisi kardeş. Bunlar bizim beyaz dişiyle, yani uçurduğumuz yavru beyaz dişimiz vardı. Alaların büyük yavrusu. Onunla boz dumanlı takalının yavruları arkadaşlar. Şu çırpınanla şu baştaki ikisi kardeş. Gök kurtardı arkadaşlar. Gök Arap'la benim dumanlının yavrusuydu. Bunun yuva kardeşi boz benekli vardı. O kurtaramadık. Hastalandı o. Bu da hastaydı. Bunu kurtardık. Maşallah iyi şu an. Arap'la dumanlının yavrusu. Tek büyüdü. Yuva kardeşi öldü. Evet, bizim sarı alamız. Bakın o da tüyde. Normalde bu tarafta sarı şeritleri var. Hep dökmüş onları. Diğer tarafı beyaz. Yandan baktı, soldan baktığın zaman kuşun beyaz. Sağdan baktığın zaman sarı zannedersin. Onunla paçasında kırmızı boncuk mu? Yok. Evet, şu kırmızı boncuk olan yuva kardeş. Yavrular bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere ekeleri açacağım. Onları yemleyeceğim. Bunları kapatayım. Evet arkadaşlar, ekeleri çıkarttık.
Portakala bakın arkadaşlar ne hale gelmiş. Bakın yata yata kuşu kaldıramam abi. Bozala. Bozala arkadaşlar dün bir tane yumurta bırakmıştı. Bakmadım henüz ikinciyi bıraktı mı. Bakın şu bozala yavru olan var ya. Şu yavruyla limon sarı akbaş. Bunlar da alaların yavrusu arkadaşlar. Sarı alanın bir alt yuvası bunlar. Bu sefer limon sarı akbaş vermiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Öbürü de bozala takma akkuyruk akbaş. Tam güzel bir ekeliğine, bunun ekeliği falan çok güzel olur. Bunlar kış yavrusu olduğu için bunlar anne baba geç şey yaptı. Yani erken bıraktı yemi. Kusmayı baba erken bıraktı. Tekrar yumurtladılar. Gerçi ben bunları şu boz erkek, Adana'dan gelen boz erkekle şu gök kızıl var ya, onlar sarı portakalın yanındaki. Onların ikisi eş. Onların altına çektim. Bunları onlar büyüttü. Onlar şimdi kendi yumurtalarına yatıyorlar. Bunlar da kurtardılar artık kendilerini. Yemeğe falan vurmaya başladılar. Canavar gibi maşallah yemini falan yiyorlar da işte biraz soğuklardan mı diyeyim artık, biraz şey olmuşlar ama bir sıkıntı olmaz. Düzelir yani. Tüyleri müyleri biraz kabarık duruyor. Yani iyileşir onlar. Havalar ısındıkça, büyüdükçe kendilerine gelirler. Bozalanın eşi şöyle gördüğünüz kırkanat akkuyruk var ya, gök. O arkadaşlar. Gökalayla beyaz dişi bir daha yumurtladı. Daha doğrusu yavruladı. Yavruları büyüdü. Biri beyaz verdi, biri de bozala galiba. Bozala mı, gene sarı ala mı? O tam belli değil. İçeride kuş var mı? Arkadaşlar üzücü bir haber var. Şimdi biraz önce kümese baktım. Şu gökalayla beyazın dedim ya, altlarında bir yavru daha var diye büyüyor. Onlara bakayım dedim. Bunlar dedim gene hala yavrular ufak, daha tüylenmeden gene kızdı bunlar. Gene eş almaya başladılar. Ha diyorum bunların yavruları daha büyümedi daha. Niye bunlar böyle kızıyor kendini? Kızmışlar falan derken şimdi yuvaya baktım. Karşılaştığım manzara üzücü arkadaşlar. Gökalayla beyazın yavrular arkadaşlar.
Yavruların ikisi de ölmüş arkadaşlar, bakın. Büyük olan beyazdı. Küçük olan da bozala mıydı artık, sarı mıydı bilmiyorum. Bu iki yavru da ölmüş arkadaşlar. Bakıyorlardı, niye öldü ben anlamadım ya. 2 gün önce baktım kuşlar yaşıyordu. Yavruları elime almam. Şöyle bakarım uzaktan. Üzüldüm bak şimdi iki tane yavruyu öldürmüşler ya. İlk defa o kadar yavru aldım. İlk defa bu yavruya bakmadan öldürdüler ha. Kuşların suları bitmiş arkadaşlar. Bir sularını koyayım ben. Kuşların sularını doldurduk arkadaşlar. O hangisi? Beyaz perçemli mi? Yok, beyaz dişiymiş. Yavrular nasıl öldürmüş bunlar, ben anlamadım ya. Çok da güzel bakıyordu, nazar değdi galiba yavruları. Hepsinin hemen hemen yumurtası yavrusu var. Bir portakalla beyaz perçem hariç. Diğerlerinin yavruları var, yumurtaları var. Aziz Allah. Arkadaşlar, boz erkekle kızıl göz dedik ya, eşkök. Şu sarı akbaşla boz alayı büyütenler. Onlar dedim kendi yumurtalarına yatıyor dedim ya. Şimdi yumurtalarını kontrol ettim. Bakın. Bu yumurta da bir tarafı böyle olmuş. Burası normal. Diğer yumurta sağlam da. Bunu da kontrol ederken bir de bu yumurta zayiatımız var. İki yavru bir yumurta zayiatımız var arkadaşlar. Kışın soğukta hayvanlar, o kadar da toprağa da koyuyoruz. Mineralini de koyuyoruz. Şimdi mineralsiz kaldı dersek, yumurtayı dersek ki Vitaminsiz kaldığından böyle yumurtlamıştır falan ama vitaminini falan her şeyini veriyoruz. Tabii ki toprak gibi olmuyor teras. Toprakta her türlü vitamini şeyini buluyorlar, taşını mapşını, ama biz de elimizden geldiği kadarıyla şeyi yapıyoruz. Kuşlara veriyoruz vitaminini, yumurta şeyini, mineralini falan, taşını maşını, toprağını falan. Biliyorsunuz yemlik, şu kumluk hedef, kumluk dolu, kum dolu. Ekstradan onlara tuğla, bildiğiniz tuğlalar var ya, eski tuğlalar. Onları ezip veriyorum. Ayrıyetten mineral taşı alıyorum bunlara. Sularına koyuyoruz. Olmayınca kışın böyle şeyler başımıza geliyor maalesef. Ayrıyetten kuşları yemledikten sonra kümesi de böyle biraz yem bırakıyorum ki yavrular olduğu için. Yavrular olduğu için hayvanlar kussun diye. Bakın. Şu erkeğimiz bıyıklı biliyorsunuz. Sahiplendirmiştik bunu biz. Sahiplendirdik. Bu yakalamaydı biliyorsunuz. Kaçaktı. Sahiplendirdikten sonra sahiplendirdiğimiz kişi bunun kanatlarını kesmiş arkadaşlar. Kanatları kesik bir şekilde geldi. Şekli şemali çok güzel bir hayvan. Buna bir şans verelim dedik. Onu şu dumanlıyla eşleştirdik. Benim Arap'ın önceki eşi olan. Şu gök yavru vardı ya videonun başında. Arap'la gökün yavrusu dediğim. Dumanlıyla Arap'ın yavrusu dediğim vardı ya. Evet, onunla eşleştirdim ben bunu. Şimdi bunların altındaki yumurtalar da çıktı. Yavrular da 3-4 günlük oldu. Gördüğünüz gibi son durum bu işte. Kuşlardaki. Kışın biraz sıkıntılı oluyor arkadaşlar kuşlara bakmak. İster istemez. Şurada yavrularımız var. Bu yavrular da takkalı, bozdumanın takkalıyla şu beyaz dişi, yani alanın büyük yavrusu beyaz dişi. Onun yavruları. Onlardan bir ağız aldık ama daha uçurmadık. Yavrular da tüyde onlar daha. Bakın ışıktan tozu görüyorsunuz değil mi? Şöyle de bir havalandırması var halbuki kümesin. Yine tozlar. Gökalayla Bozala eş. Bozala birinci yumurtayı bırakmış dediğim gibi. Arap'ın yavruları büyüyor. Arap'ın şimdiki eşi şu dumanlı. Bir dumanlıyla bir Arap büyüyor onlardan da. Onlardan daha önce aldım. Takkallar aldım. Gök takkalı, Arap takkalı.
Onları bir daha eşleştirdik. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geleceğiz. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Siz değerli takipçilerimizi meraklandırdık neden çekmiyorsun falan diye sanırım. Kış malum ayları. Kışın hiçbir şeyin zevki olmuyor arkadaşlar. Yemliyoruz, kapatıyoruz, uçuramıyoruz, edemiyoruz. Vaktimiz olmuyor. Sizden ricam hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olur, videoları beğenir, yorum yapar, desteğini esirgemezse sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.